Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün on yedi Kasım. En son video çekişimden e, sonra havalar kötüydü. E, üç dört gün hava kötüydü. Yeni güneş açtı. Hava şu an on sekiz derece. Hazır fırsat varken bir kez daha kovan kontrolü yapalım birlikte. Ee, bakalım en son fondan şeker vermiştim. Bakalım bitirebilmişler mi? Burada ufak bir kek hazırladım. Kek vereceğim e, duruma göre. Şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce videomu beğenip kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Takipçi sayımızı birazcık yükseltelim. Destek verirseniz sevinirim. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Su nem kapmış herhalde. Kapak, kapakta su var. Nem kapmış herhalde arkadaşlar. Vermiş olduğum fondanı dokuz, ben bu kovanı açmayalı dokuz gün oldu arkadaşlar ve görüyorsunuz fondanı bitirmişler. Yani normal çite göre bir, iki, şunu da sayarsak iki buçuk çerçeve arı dokuz günde bir kiloya yakın fondanı bitirmiş arkadaşlar. Hemen ee, çıtaları bir kontrol edelim. Çıtalarda ne var bakalım. Duvar çıtasından başlayalım arkadaşlar. Evet, fondonu çektiği belli olmuş arkadaşlar. Fondonu duvar çıtasına basmış. Şöyle göstereyim. Üst tarafta. Üst tarafa fondonu koymuş arkadaşlar. Kapalı gözlerde herhalde çıkmış. Şu an nüfusu bayağı fazla bu çerçevede. Şöyle bırakayım. Çerçeveleri çok yapıştırmışlar, zorlanıyorum. Evet, bakıyoruz.
Üst tarafta yine arkadaşlar sırlanmış. Kapalı yavrular hala mevcut. Biraz yakından bakayım. Şöyle göstereyim. Arka tarafta yine aynı şekilde. Kapanan yerleri günlük atmamış herhalde. Üst tarafa yine bal sırlamış. Günlük atmamış gibi ama kapanmamış balları mevcut. Şuralarda. Bakalım bu yaz, bu kış inşallah yavru çürüğü olup da kovanı telef etmeyiz. Şöyle koyalım. Nüfusu artmış ama kapalıları da çok fazla bence. Şuna bakalım. Evet, çıkmış. Çoğu çıkmış kapalı yavruların. Kapalı gözlerin çoğu çıkmış. Üst tarafta da birazcık balı var. Şu bölümde biraz polenleri var. Biraz yakından bakayım. Kapanacak gözleri mevcut. Sanırım yine önüne geçemedim. Yavru atmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu da dolu. Önümüzdeki günlerde yani kar yağışı bir haftada yok ama belli de olmaz. Şuna da bakalım. Çıkanların yeri dolmamış arkadaşlar. Günlük atmamış herhalde ama nüfus bir aylı fazla. Biraz yakından bakınca günlük atmamış.
gibi gözüküyor ama arkadaşlar alttan yukarıya doğru kapalı yavrusu yine var maalesef. Kapanmaya kapatılacak yavru gözleri de mevcut. Şöyle bırakayım. Bir de şuna bakalım. Ana arıyı bu arada görmedim. Muhtemelen bu çıtalardadır. Of, çok ağır. İkisi bir çok ağır. Şöyle göstereyim. Bu duvar çıtası arkadaşlar. Arka yüzüne de arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Yine üst taraflara bal kapatmış. Bayağı yavru var burada. Olur da kışı atlatırsa direkt şu iki çıtayı alacağım. Bundan tekrar ana şu iki çıtadan ana üreteceğim. Şunları şöyle dibe yaklaştıralım. Şimdi buna bir tane kek verelim. Şöyle koyalım. Şuraya bir kek ayarlamıştım. Keki buraya koyalım. Bunu da şöyle kapattık mı? Önümüzdeki ayda kovanı açmayacağım daha arkadaşlar. Şöyle. Bu son video olur muhtemelen. Önümüzdeki ay şerbetleme yaparsam buradan şerbetleme yaparım. Onun haricinde kovanı açmayacağım. Bayağı bitirmişler ya. İçi de dolu.
Şöyle bırakayım. İçinden çekerler herhalde. Kovanda açtığımda hala da var. Su vardı arkadaşlar. Arasına sizce kapakla e, arasına bayağı var ya. Şöyle göstereyim. Gözükebil gözüküyor mu bilmiyorum ama bayağı nemli. Arasına e, çuval, işte naylon gibi bir şey kapatayım mı arkadaşlar sizce? Nasıl önlemimizi alalım? Ya, yorumda belirtirseniz sevinirim. Ona göre çaresini bulalım arkadaşlar. Yine görüyorsunuz polen getiriyorlar. Polen kaynağı var. Şurada da getiriyorlar. Şurada bir tane suluk var arkadaşlar. Bu bitmişti. Bunu tekrar doldurayım. Suluğu da şöyle koyalım arkadaşlar. Şimdi karniyolarımıza bakalım. Muhtemelen bu verdiğim keki bitirememiştir. Yine de bakalım ne yapmış. Bunda herhangi bir nem yok arkadaşlar. Bu kapak kuru. Şöyle bırakalım. Şöyle yapıştırmışlar. Zor çıkıyor. Evet, çıktı. İçi boş.
Şuraya keki koyayım da şimdiden hazır olsun. Şöyle kekini bırakalım. Keki de muhtemelen bitiremeyecekler ama yine de buna da koyayım. Çok sıkı yapıştırmışlar, zor çıkıyor. Evet, çıktı. Evet, bunun evet. Dediğim gibi sonlarını da bitirememişler. Yani diğeri neredeyse bitirmişken bu maalesef bitiremiyor. Şimdi en son duvar çıtasından başlayalım arkadaşlar. Duvar çıtası maalesef maalesef boş arkadaşlar. Hiçbir şey yok bunda. Arı var üzerinde ama maalesef boş. En son şu iki çıtadakini şu e, ortadaki çıtaları almışlardı balları. Şuna bakalım var mı bir şey. Bu da boş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunda da bir şey yok. Arka yüzüne baktığımda arka yüzünde hafif bir bal var. Üst tarafta sırlanmamış. Birazcık var. Şöyle koyalım. Bu biraz daha ağır geliyor arkadaşlar. Evet. Yani olması gereken de şu gibi arkadaşlar, bakın. Üst tarafı sırlamış. Yavru kapattığı bölümlere de bal koymuş. Kapalı değil, sırlamamış da ama ama hala şey e, yavru koymamış yani, görüyorsunuz. Sırlanmamış balı mevcut burada. Çıta biraz ağır. Bu arada arkadaşlar, evet, şuraya da kapatmış. Burada da yine aynı şekilde yavru yok.
Bunu da yerine koyayım. Bilmiyorum yani bu nüfusa göre herhalde bu stok buna yeterli olur gibi arkadaşlar. Şuna da bakalım. Evet, burada birazcık yavrumuz var. Genel olarak bal kapatmış ama birazcık yavrumuz var kapalı. O kadar da olsun. Hiç yoktu bunda. Evet, burada da var kapalı yavrularımız. Geçtiğimiz aylarda e, yavru atmıyordu ya maalesef. Herhalde e, bal stoğu, işte polen stoğu filan olmadığından diye tahmin ediyorum. Çünkü e, şerbetleme filan yaptıktan sonra bu arada kapalı e, gözler gözlemledim. Yani keşke arada şerbetleme yapsaydım. Belki biraz daha yavru atardı. Burada da ufak tefek yavru gözlerimiz var. Şurada da çok güzel bir yavru alanı yapmış. Ana arı da burada. Ana arı burada dedik. Hemen kay evet, kayboldu. Gördüm. Bunu da yerine bırakalım. Bir de duvar çıtasına bakalım arkadaşlar. O ne yapmış? Duvar çıtası da böyle arkadaşlar. Yani şuradaki şeyi, e, peteği bile yoktu. Yani örmüyorlardı buna hiçbir şey. Yeni yeni örmüşler. Basto yapmışlar buna. Biraz yakından bakayım. Varroa hasarı falan var mı aralarda diye. Vallahi gözüken bir varroa hasarı yok. Size de göstereyim. Kanatlarda herhangi bir hasar yok. Verdiğim ee, tablet vermiştim ben ee, bir tane. Daha da başka bir şey yapmadım. Şu ana kadar herhangi bir varroa etkisi yok. Şu an nüfus olarak geride ama Herhangi bir sıkıntımız yok şu anlık. Şimdi şunda fondanı birazcık vardı. Hala bitirememişler. Bu kalsın burada. Çok ufak bir kek verdim. Daha doğrusu vereceğim. Bakalım. Bunu da bitiremezler muhtemelen. Şöyle bırakalım. Kapağını da kapattık arkadaşlar. Evet, şu şu tabletten koymuştum. İki, ikişer tane koymuşturum herhalde bu zamana kadar. Herhangi bir sıkıntıları olmadı. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Ee, daha bu biraz kısa sürdü ama olsun arkadaşlar. Suyumuzu koyduk. Kekleri koyduk. Önümüzde kış var. Kış sezonu var. Dediğim gibi daha arılara bakmayacağım. Üstten şurup koyarsam güneşli havada bir şurup koyarım ya da kekle fondon kesip koyarım. O şekilde kışı atlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Destek verirseniz şimdiden teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.